Bugün e, Zeynep bana Brawl Stars'ta cezalar verecek değil mi?
Evet.
Kafamda şu an ne var sence? Plastik şey. Bu arada Zeynep başka bir e, beni e, normal şeyde
Bir de karpuz, bir de karpuz resmi.
evet Zeynep
Geç. Geç kocacığım.
Zeynep şu an öbür odadan sadece mikrofonla konuşuyor. Zeynep, nasılsın?
Ne? İyiyim.
Harita yapak mı?
Yapak.
Ha, ismi ne olsun?
İsmi? Hem.
Yunus.
Hayır, kız ismi olsun. Kız ismi.
Tamam. Ne olsun? Ben.
Kuremi. Kuremi. U.
Mi.
Kuremi.
Kromi ne olsun? Elmas kapmaca mı ne?
Ver, ben seçeyim.
Mikrofonla.
Bu elmas kapmaca.
Elmas kapmaca mı? Emin misin?
Hı hı. Hı hı.
Tamam, Kromi elmas kapmaca. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ee, ben yapacağım. Sonra senle birlikte. Kardeşimin adı şey bu arada, onu söyleyeyim.
Zeynep.
Bunları he yok. Brawl Stars ismi Bot bir. Bot bir koydum. Ben de bilmiyorum ki. Neyse ee, ben şöyle
İsmimiz Burası ismimiz Kuremi.
ee, evet, Bot bir kardeşimin ismi. Ya ben
Bot bir ne?
haritayı
Bot bir ne?
Bot bir ismin ismini ben öyle koydum.
Hı hı. Bilmiyorum.
Sen de ee,
Tamam.
ee, Zeynep'te biraz şey var ama beni sevdiği için başka şey ne oluyor? Beni sevdiği için başka şeyler de almış olabilir. Ben bilmiyorum he. Çok iyi biri. Ama gerçekten güzel oynuyor.
Bu arada ben mikrofonda konuşmuyorum. Bir tane yakın, bir tane ses verici var.
Ee, mikro
Bir tane ses verici var. Onu kullanıyoruz.
evet. Mikrofonla konuşuyoruz. Yani dediğim gibi bu arada bu arada dedim yani e, mikrofonla konuştuğumuza göre birbirimizi duyabiliyoruz.
Mikrofonda konuşmuyoruz. Mikrofon, hayır mikrofon, mikrofon değil. Böyle bir tane yakınlaştırıcı var.
O mikrofon işte, mikrofon o.
O. Hı.
Ee,
Bari masada tabletimi alayım.
Sen de Brawl Stars'a gir Zeynep.
Tamam. Benim bu da yok ki.
Hayır yükledik ya hani.
Telefonu yükledik ki.
Yani ee,
Şu an ben tabletimi şarjdan aldım.
hatta bunlar olmasın da şöyle kuru kafalar olsun.
Tabletimi şarjdan aldım ben.
Şöyle yerlere koyak ya. Dostluk savaşında oynayacağız bu arada. Ben hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Ya da boş ver ya.
Ben videomu izleyeceğim. Yok başına özel şeyler var.
Neyse. Ben yapana kadar da sen onları izle ya. Biraz da şey ekleyek.
Sapan işler yapıyoruz. Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi size? Doğum günü mü bu da şimdi mum çıktı ortaya.
Ben bunu şuraya koyacağım.
Ya oğlum boş ver olmasın ya.
Ya Ferman ne diye söndürüyor? Bu yanlıştan dönülmüyor. Yenge yapma. Saçma sapan bir şey yapıyorsun. Mahir çok kızacak bak. Ben tanıyorum yeğenimi. Siz beni anlamıyorsunuz mu ya? Ya oğlum.
Anlamıyoruz kardeşim.
Allah'ım ya, ya Rabbim ya. Sen de şu kocana bir şey söyle. Vallahi elinden bir kaza çıkacak ha. Ferman sen ne yapıyorsun ya? Kadın yok diyor, sen söndürüyorsun. Kadın yok diyor, sen söndürüyorsun.
Neyse şöyle yapalım.
Manyak manyak konuşuyor bir de ya.
Ben mobizini bulunca var ya dört beş tane video çekiyorum. Ben ne zaman yeni bir şey bulduğumda dört beş tane çekiyorum.
Hayır, doğum günü falan değil.
Aa, gımı gımı gımı. Gımı. Yapıyorum.
Ya ne kadar şaşırdılar bakar mısın? Şaşırdık anneciğim, evet.
Ee, heh, şurada.
Bayram değilse herhalde ne oluyor?
Can da olsun ya. Şöyle. Olsun ne olur ne olmaz.
Ne biliyorsunuz?
Hmm.
Herkes oldular kesin. Korkmuş.
Dur bak. Koruma altında olsun.
Anne baba olacaksınız. Biz sizi
Böyle koruma altında. Nerede? Koruma altında olacak. Evet. Bu kadar da arkadaşlar. Biraz da mantar ekleyek ya. Ya da mantar olmasın.
Duhuhui. Uhui. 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 Şunu kapatak. Uhui. Uhui. Uhui.
Ya, ya niye bu kadar şaşırdın sanki?
Oldu. Kaydet.
Mahir'cim sakın sinirlenme.
Çık.
Anneciğim bak ben tesadüfen
Oluşturdum arkadaşlar. Göndermedim. Ee, Chromie gönder dedim. Zeynep de birazdan gelir.
Canfeza, kuzum senin beben mi olacak?
Kro Abi o neyse ben bunu top tek dostluk savaşı için yaptım. Ben dostluk savaşını kurup geleceğim. Evet kurdum geldim. Ee, Zeynep Kro Grom. Tam Grom. Bur ama burada Grom kötü ya. Neyse. Ee, onun bak direkt geliyor. La Zeynep. Selamünaleyküm kardeşim. Ananı çok iyi oynuyor Zeynep. Zeynep dikkat. Zeynep Zeynep Zeynep. Gelme Zeynep. Hop. Çık. Çık çık. Allah'ını seversen senin. Aa Zeynep bir anın. Hayır. Gelme Zeynep, gelme gelme gelme. Um, ana Zeynep beni öldürdü.
Bize misafir gelmişti.
Oğlum Zeynep Zeynep Zeynep.
Avize izliyor şu an.
Tamam.
Burası da kırtasiye. Bakalım. Ay ne çok kırtasiye var burada arkadaşlar. Elif neredesin?
Gel Zeynep gitme.
Bir şey almış. Neymiş bu? Aa, çok değişik bir kalem.
Goodbye. I'm sorry.
Güzelmiş.
Ah, sorry.
Ay bu şey makas. Işıkta böyle şey oldu.
Bak bak bak.
Karanlıkta böyle yanıyor falan öyle bir şey.
Happy birthday to you. Hum. Maybe birthday to you. Baby birthday to you. Baby birthday to you. Hayır ya, hayır ya, hayır. Oğlum Zeynep. Zeynep'in ultisi vardı. Yoksa ben ölmezdim bu arada. Ayda çok oldu. Gel lan. Hop hop yeah. Açıl. Git Zeynep.
Bazı ışık yılı, baz bazı ışık yılı yılı yıl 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 yarı yıl yarı yıl yıl yıl. Yeah, işte budur. Zeynep'i yendik arkadaşlar. Evet, tam yani olmuşken ee, olsun bari. Bu arada kaos kartlara kaos kartlara da şey istek, istek atar mısınız? Ro R solo T kaos kartlar. Ben onu yani H beş, ben de H beş ama H beş artık yok. Artık H beş yok. H beş dördüncü sıradaydı. H beşte bendim ya, başkan yardımcısıydım. on bin yüz kupam vardı ve bakın Cornelius Baba otuz yedi idi. Savaşlarıma bakın ya abi. Eski hesabım ya. Silindiği için, çaldılar için, çaldıkları için yoktu. Çaldıkları abi ya. Çaldılar ya. Şaka yaptım, çalmadılar. Annem sildi hesabı. Abi ama şu Bibi çok iyiydi ya. Abi şuna, şunlara bak ya. Ya. Oğlum çok üzücü ya. Daha Grom elli kupaya gelince ben Grom'u çok seviyorum ya. Grom çok iyiydi ya. Of, otuz dokuz karakterim vardı. üç efsanevi Kit, Leon, Draco. Yani gerçekten Edgar'da vardı. kırk şey Max. Ay ama ya ama ya. Eski hesabım daha iyi. Daha şey ya. Ben buna gitmek istiyorum. H beş arkadaş ekle tamam abi ama arkadaş eklesem de bir şey olmayacak. Söyleyeyim, arkadaş etsem de bir şey olmayacak. Arkadaş etsem de bir şey olmayacak. Zaten gelmedi ya. Zaten gelmedi aman. Davet yok lan. Alanı alan davet iptal et. Ama on H beşi yapamam ki. Yapamam. Ben o yere o e, kanalı gidip arkadaş isteğini kabul etmem lazım benim.
Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye.